Hülya Koçyiğit, Türkan Şoray ve Fatma Girik gibi Türk sinema tarihine damga vurmuş yıldızlardan biri olan Filiz Akın'ın hayatına dair bilinmeyen gerçekler hayranlarını üzdü. Zorlu bir çocukluk dönemi geçiren Akın'ın yıllar geçmesine rağmen değişmeyen güzelliği ise herkesi kendine hayran bıraktı. İşte Filiz Akın'ın bilinmeyen acı dolu hayat hikayesi. Gerçek adı Suna Akın olan efsane oyuncu sahne adı olarak Filiz'i tercih etti. 2 Ocak 1943'te Ankara'da doğan Akın, Avrupa'yı güzelliği sayesinde kısa sürede büyük bir şöhrete kavuştu. 13 yıl süren oyunculuk kariyerinde en büyük çıkışını ünlü yapımcı Türker İnanoğlu ile yaptığı evlilikle yaşadı. Bu evlilikten İlker İnanoğlu adında bir oğlu dünyaya geldi. İlker İnanoğlu da annesinin izinden giderek oyuncu oldu. Filiz Akın, 10 yıl süren evliliğin ardından 1974'te Türker İnanoğlu ile yollarını ayırdı ve 1975 yılında oyunculuğu bıraktı. 1982 yılında Bubi Rubinstein'la evlenerek Paris'e yerleşti. Burada yeniden oyunculuğa başladı ve aynı zamanda sunuculuk teklifleri aldı. Ancak bu evlilik de 1993 yılında sona erdi. Son olarak 1994 yılında dönemin MİT Müsteşarı Sönmez Köksal'la evlendi. Filiz Akın'ın hayatındaki en büyük trajedilerden biri de ailesinin korkunç bir cinayete kurban gitmesiydi. Babası Sami Akın ve üvey annesi Meliha Akın evlerinde vahşice öldürüldü. Bu sarsıcı haberi Paris'te yaşayan Akın büyük bir şok içinde aldı. Hemen Türkiye'ye döndü ancak yaşadığı travma uzun süre etkisini sürdürdü. Aynı dönemde oğlu İlker İnanoğlu'ndan da uzak kalmıştı. Hayatı boyunca birçok zorlukla mücadele eden Filiz Akın, yalnızca güzelliğiyle değil, güçlü duruşuyla da hafızalara kazındı. Türk sinemasının nadide isimlerinden Filiz Akın, bir süredir tedavi gördüğü hastanede 82 yaşında hayatını kaybetti. Sinema tarihimizde unutulmaz izler bırakan Filiz Akın'a Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve sanat camiasına başsağlığı diliyorum.